Future tense, İngilizce'de gelecekte olmasını beklediğimiz olayları, planları, tahminleri ya da o anda karar verdiğimiz şeyleri anlatmak için kullandığımız bir zaman. Bu zamanda en sık karşımıza çıkan yardımcı fiiller will ve be going to. Ancak günlük konuşmada insanlar en çok will kullanıyor. Çünkü will gelecekle ilgili hızlı, net ve pratik cümleler kurmamızı sağlıyor. Future tense'te to be fiilinin kullanımına gelince burada işimiz daha da kolay. Çünkü to be gelecekte değişmiyor. Sadece will be haline geliyor. Bu yapıyla gelecekteki durumları, özellikleri, meslekleri, kimlikleri ve konumları anlatıyoruz. Mesela I will be ready soon dediğimizde yakında hazır olacağım demiş oluyoruz. She will be a great musician one day ise bir gün harika bir müzisyen olacak anlamına geliyor. They will be at the museum in the afternoon dediğimizde öğleden sonra müzede olacaklar diyoruz. This place will be very crowded next week ifadesi de bu yer gelecek hafta çok kalabalık olacak anlamına geliyor. Olumsuz halinde yine aynı mantık geçerli. Will not be ya da kısa haliyle won't be kullanıyoruz. My brother won't be upset dersen kardeşim üzgün olmayacak demiş olursun. We won't be late today ise bugün geç kalmayacağız demektir. Soru sorarken will en başa geliyor. Ardından özne ve be geliyor. Will your sister be at home tonight dediğimizde kız kardeşim bu akşam evde olacak mı diye soruyoruz. Will it be difficult sorusu da zor olacak mı anlamına geliyor. Bu tarz sorulara cevap verirken de kısa cevaplar gayet yeterli oluyor. Yes, she will veya no, she won't demek günlük konuşmada en doğal halidir. Uzatmaya hiç gerek yok. İnsanlar genelde bu kısa ve net cevapları tercih eder.